Bu videoda elimizdeki bir metni 140 karakterlik tweet haline getirmenin inceliklerini göreceğiz. Bunu bir örnek dosyayla yapacağız. Normal şartlar altında herkes onu okuyor. Peygamber Yolu Derneği'nin her sene yaptığı ve bizim de destekçisi olduğumuz siyer yarışmaları var. Bu yarışmaların sorularını biz kullanıcılarımıza soruyoruz. Onu başka bir arkadaş o sorularla ilgileniyor. Bu soruların metinlerini biz bilgi olarak kullanıcılarımıza sunmak istiyoruz. Bununla alakalı size yollayacağımız dokümanlar yaklaşık 1000'e yakın sorudan oluşuyor. Bu soruların sadece bilgilerini kullanacağız. Nasıl yapacağız? Bu aynı zamanda bizim bir metni tweet haline getirmek için kullanacağımız bazı ipuçlarını da bize göstermiş olacak. Nasıl yapıyoruz? Soru şu. Hazreti Hacer annemizin "Ey İbrahim, bizi bu yalnız ve ıssız vadide bırakıp da nereye gidiyorsun" şeklinde sorduğu soruda bahse geçen vadi neresidir? Şimdi bu bir soru. Biz bunu bilgi haline döndüreceğiz. İlk önce bunu sadece soru kısmını alıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Evet. Buradan görüyoruz ki 11 tane eksi 11'deyiz. Yani bizim 11 tane buradan karakter silmemiz gerekiyor. Ne yapıyoruz ilk önce? Mesela şunları siliyoruz. 8'e indi. Bu sağ taraftan sol tarafa yapıştırırken şunun gibi bazı yabancı karakterler girebiliyor. Bunları siliyoruz. Evet. Şimdi bu soru ama bizim bunu bilgiye çevirmemiz lazım. Bizim bunu şöyle yapmamız lazım. Mesela burada da Hazreti Hacer'de bir boşluk var. Bunu da silebiliriz. Dolayısıyla eksi 5 karakter. Ne yapacağız? Hazreti Hacer annemizin "Ey İbrahim, bizi bu yalnız ve ıssız vadide bırakıp da nereye gidiyorsun" şeklinde sorduğu soruda geçen vadi, bahsi geçen vadi diyelim veya vadi. Evet, yani soru ifadesini kaldırdık, neresidir'i kaldırdık. Cevabı yazıyoruz buraya. Bunun cevabı Bekke. Bekke diye bırakıyoruz. Metnimiz ne hale geldi? Hazreti Hacer annemizin "Ey İbrahim, bizi bu yalnız ve ıssız vadide bırakıp da nereye gidiyorsun?" şeklinde sorduğu soruda bahsi geçen vadi Bekke. Mesela keşke mümkün olsa buna Bekke'dir diye yazsak. Mümkün olabilir mi? Bakalım. Şöyle mümkün olabilir. Bizi bu ıssız ve yalnız vadide, bu bir ayetin meali olduğu için buraya karışmayalım. Şöyle yapabiliriz. Hazreti Hacer'in diyeriz. Annemizin yerine. Burada onu kullanmayız. Hazreti Hacer'in "Ey İbrahim, bizi bu yalnız ve ıssız vadide bırakıp da nereye gidiyorsun?" şeklinde sorduğu soruda bahse geçen vadi Bekke'dir. Nokta. Dolayısıyla biz bir tweet elde etmiş olduk. Bir bilgi elde etmiş olduk. Hazreti Hacer'le alakalı bir bilgi elde etmiş olduk. Bunu daha sonra alacağız. Kopyala diyeceğiz. Ve size vereceğim Excel dosyasına yapıştıracağız. Hemen onu da şöyle yapalım. Örneğin bir Excel dosyası açmış olalım. Şurada. Evet. Bu şekilde. Bunu böyle açıyoruz hücreyi. Hücrenin içine giriyoruz. Çift tıklayarak. İçinde yapıştırıyoruz. Evet, bunu biraz daha açabiliriz. Şöyle. Dolayısıyla bu bir tweetlik bir bilgi olmuş oldu. Biz bunu tweet olarak atacağız. Daha sonra bu bilgileri görsel hale getirecek başka arkadaşlar. Görsel olarak da sunmuş olacağız. Bir örnekle daha açıklayalım. Evet. Bir de mesela bu işimiz bittikten sonra bunu sarıya boyuyoruz. Bir de bunun gibi metni çok uzun olan bilgiler var. Soruların bilgileri var. Bunu da bu uzun metinleri, bunları da düzenleyeceğiz. Bunları daha sonra Twitter'da biz yayınlayamayız ama bunları görsel hale getireceğiz. Görsel hale getireceğimiz için bunları da tweet haline getirelim. Bununla ilgili örneği sonradan vereyim. Şimdi kısa bir örnek daha vereyim ben. Mesela yine bu soruya gelelim. Evet. Şeyi aldık, metni aldık. Metni aldık. Kopyala dedik. Evet, şuraya yapıştırdık. Mesela 31 tane karakter kalmış. Dolayısıyla rahat rahat çalışabiliriz. Nasıl yapacağız? Burada Hz. Muhammed yerine Efendimiz demeyi tercih ediyoruz. Daha samimi geliyor bize. Şimdi burada bir sürü karakteri olduğu için, yani bir sınırımız çok olmadığı için salavatı uzun şekilde yazıyoruz. Yani Sallallahu sallallahu burayı da düzeltiyoruz. Aleyhi ve sellemin annesinin babası yani dedesinin adı sorusunu siliyoruz. Cevabımız Vehb. Peki bu cevaplardan emin olmadıklarımız veya bilmediklerimiz olabilir. Nereden bulacağız onları? Onları da ben bir PDF olarak yollayacağım. Şurada cevap anahtarı var. Burada test numaraları var ve soru numaraları var. Mesela bu soru hangi testteymiş? Test 1'in kaçıncı sorusuymuş? 13. sorusuymuş. Test 1'in 13. sorusunu buradan buluyoruz. Cevabından emin oluyoruz. C şıkkı olduğuna emin oluyoruz. Evet. Dolayısıyla bu da bir hap bilgi olarak önümüze çıkmış oldu. Efendimizin şuraya da alabiliriz in ekini. Efendimizin annesinin babası yani dedesinin adı Vehb'tir. Bu bir bilgi olmuş oluyor. Dolayısıyla bunu da kopyalıyoruz. Kes diyoruz. Ve şuradaki bilgi havuzumuza aktarmış oluyoruz. Vehb'tir. Evet. Bütün sorularda bunu yapacağız. Bir tane de uzun bir örnek bulalım. Mesela şunu alıyoruz. Kopyala. Bu çok uzun olduğu için artık bunun yani 140 karakteri sığdırmaya çalışmıyoruz. Bunda rahat davranıyoruz. Çünkü bu, ne yaparsak yapalım 140 karakteri bulamayız. Bunu bilgi haline getiriyoruz. Daha sonra bunu Photoshop'ta arkadaşlar görsel haline getirecekler. Görselin üzerinde bu metin olacak. Ama bu metni onlara bizim sunabilmemiz lazım. Güzel bir şekilde sunabilmemiz lazım. Dolayısıyla amcası Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem, bunu düzeltiyoruz. Düzeltiyoruz. Şuradan hemen kopyalayabiliriz. İçeriğinden kopyalayalım. Evet, Efendimiz'i putların yanına götürmeye, şunu düzeltiyoruz. Çalışmıştı. Çalışmış virgül. Efendimiz putlarınızın yanına her yaklaştığımda, mesela burada scanner'dan tarama olduğu için, Word aktarma olduğu için bu tür düzeltmeler yapacağız. Çünkü bozuk geliyor. Her yaklaştığımda karşıma uzun boylu ve beyaz elbiseli bir adam çıkıp sakın ona yaklaşma ve olduğun yerde kal ey Muhammed diye sesleniyor diyerek bu teklifi reddetmiştir. Efendimiz'i götürmek istedikleri yerin adı aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yapıyoruz. Efendimiz'i götürmek istedikleri bu yerin adı Şöyle yapalım. Bu yerin adı neymiş? Hemen soruya bakıyoruz. Cevabından hemen eğer emin değilsek. 15. soru. 15. sorunun cevabına hemen cevap anahtarımızdan bakıyoruz. 15E'ymiş. 15E Buvane. Buvane. Kopyala diyoruz. Geliyoruz buraya. Yerin adı Buvane idi. Bunu tweetleyebilir miyiz? Hayır. Çünkü eksi 211'de. Ama bunu bilgi olarak kullanıcılarımıza sunacağız inşallah. Kes diyoruz. Buradan getiriyoruz. Buraya yapıştır diyoruz. Evet. Şimdi 140 karakterden fazla olanları burada kırmızıya boyuyoruz. O zaman bu dosyada çalışan başka arkadaşlar şunu anlıyorlar. Demek ki bu 140 karakterden fazla. Bunları tweetleyebilirim. Bunu tweetleyemem. Bunu görsel haline getirmek zorundayım. Evet, kısaca anlatmak istediğimiz şey buydu. Dolayısıyla çok büyük bir bilgi oluşmuş olacak. Bilgi havuzu oluşmuş olacak. Hem soru soracağız hem de bunun bilgisini vermiş olacağız inşallah.